Herkeslere selamlar efendim. Ben Deniz Mehmet Hocanız. Rehber Matematik'te altmış beş günde A Y T Matematik'te geldik on yedinci gün ve soru avcısına. Soru avcısında yine efsane beş tane sorum var ki bu sorulardan bir tanesini kitaptan aldım getirdim. Belki de bu eşitsizliklerle ilgili en ince, en tatlı soruyu birlikte çözmeden bırakır mıyım? Sana bırakır mıyım o soruyu? Dedim ki beraber çözeceğiz. Hadi şimdi daha fazla beklemeyelim. Elimizde kalemleri alalım. Önümüzde altmış beş günde A Y T Matematik soru avcısı için gönder gelsin dedim bu sefer. Evet, on yedinci gündeyiz be. Dile kolay. Adım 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 geldik mi seninle on yedinci güne? Geldik vallahi. Devamı gelecek mi? E sana bağlı. Bırakmaz, devam edersen sonuna kadar birlikteyiz. Şimdi dedim ya beş tane çok güzel sorum var. Bu kitabın sorusu olduğu için bu beşi yanına ben kendim yazıyorum. İlk sorumuzla hemen başlayalım bakalım çözümlere. Şöyle açtım. Soru avcımızın ilk sorusu eşitsizlik sistemi ile ilgili. Bu sefer denklem falan yok ortada. Bildiğin ne var? Tablo var. Ve tabloya bakıp yeni tabloyu kendimiz oluşturacağız. Neyse, daha fazla tüyo yok. Soruya bakalım. F, G, H fonksiyonları gerçel sayılarda uygun aralıklarda tanımlandı. Tamamdır. Aşağıda F, G, H fonksiyonlarının işaret tablosu verildi. O da tamamdır. F x, G x, H x. Artı, eksi, eksi, artı, artı. Eksi, eksi. Tamam, bunları geç. Bunlar önemli değil. F çarpı G lazım sana. Bir de F bölü H lazım. Bu eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini arıyorum ben senden. Peki ne yapacağım arkadaş? Ben şöyle bir şey yapacağım. Ben önce sana Fx'in köklerini yazmak istiyorum arkadaşım. Fx'in kökleri nedir? Eksi üçtür hocam. X eşittir beştir hocam. Peki Gx'in köklerini de yazabilir misin bana? Yazarım eyvallah. X eşittir ikidir hocam. X eşittir yedidir olur hocam. Biraz daha yaklaştım. Biraz daha yakından inceliyorum sorumu. Hx'in köklerini yazacağım şimdi. X eşittir ikidir hocam. X eşittir beştir. Şimdi yapmak istediğim şey şu. Ben bu ifadenin denklemini oluşturmak istiyorum. Ne demek bu ifadenin denklemini oluşturmak demek? Daha doğrusu tablosunu oluşturmak istiyorum. Şöyle bir açtım. İki satırdan meydana getirdim. Bu arkadaş ve yukarıdaki arkadaş ve aşağıdaki arkadaşa bu arada sayı numarası da vermem gerekiyor. Bu bir numara olsun. Bu iki numara olsun. Madem eşitsizlik sistemi var. Burası bir numara, burası iki numara. Burası da senin kabul edeceğin durumlardan biri herhalde. Şöyle baktığımda acaba kaç tane kök var? bir, iki, üç, dört tane de köküm var. Aldım geldim köklerimi burada hemen dört tane kökümü işaretledim. üç ve dört. Şimdi kökleri yazalım bakalım. En küçük eksi üç var. Sonra iki var. Sonra beş var. Sonra yedi var. Şimdi birinci ifademiz ne aslında? Fx çarpı gx ifadesi var. Ey güzel arkadaşım. Fx'in kökleri eksi üçe beş midir? Eksi üçe beş midir? Eksi üçe beştir. İkisini birden işaretliyorum. Bitti mi bitmedi. E bir de g'nin köklerini işaretlemem lazım. ikiye yediyi de işaretledim işaretledim. Peki en kritik noktaya geldim. Fonksiyonların en sağına gittiğimde, yedinin de sağına gittiğimde eksi ile artının çarpımı nedir? Eksidir hocam. O zaman ben diyorum ki f ile g fonksiyonlarının çarpımı en sağda eksiyle başlamak zorunda. Başka bir ihtimal var mı? Yok. Köke geldin artı oldu. Köke geldin eksi, köke geldin artı, köke geldin eksi. Bu bitti. Şimdi geçtim diğerine.
F bölü H diyeceğim. H'nin köklerini belirleyeceğim. F'nin köklerini belirleyelim. F'nin kökleri neydi? Eksi üçe beşti hocam. İşaretledik mi? İşaretledik. H'nin köklerini ikiye beş hocam. Bak ikiye de çift çizgi çekiyorum. beşe de çift çizgi çekiyorum. Neden? Çünkü H paydada. Evet ikiye de beşe de kök için dediğim için sıfırlarını yerleştiriyorum. Ama dikkat ettiğim nokta burası bir bölme işlemi. Bölme işleminde bir de ne vardı? Çift çizgiler vardı, onu unutmuyoruz. Şuradaki arkadaşı da seninle birlikte yazalım. Burası F X bölü H X dedim. Peki ben bu iki ifadeyi birbirine böleceğim. Bölerken dikkat edeceğim nokta nedir? Birincisi bu, ikincisi bu. Bir iki arkadaşın bölümü yine nedir? Pozitif değer olacaktır. Ben de diyorum ki bak en sağdan pozitif geldim, geldim. Köke geldim eksi, köke geldim artı, köke geldim eksi. Süper. Biz neyi arıyoruz? Birinci denklemde büyük eşit sıfır. Yani sıfırdan büyük olduğu aralıkları işaretledim. Sıfırdan küçük olduğu aralıkları da bir dakika onu yeşil yapmayalım. Ortak kümeyi yeşil yapalım. Yine ikinci denklem içinde işaretledim. Şöyle baktığımda ulan ortak elemanlar <laughs> nerede dedim. Ortak eleman arıyor gözlerim. Ortak elemanı göremedim. Ama bir dakika dedim. Ah ah takıldığım noktaya bak. İşte sen bu hatayı yapma diye yaptım bunu. Hayırdır hocam, hata nerede? Arkadaş yapılan büyük hataya bakar mısın? Biz beşi hem burada kök olarak hem burada kök olarak aldık mı aldık. O zaman burası nasıl köktür? Çift katlı köktür hocam, sen ne yaptın? Neredeyse soru gidiyordu. Neredeyse soru gidiyordu. Çift katlı kök aynen geçtim. Kök değiştirdim. Tekrar kök değiştirdim. Aman diyeyim soru gidiyordu. Biz negatif olduğu yeri arıyorduk. Negatif olan yerde neresidir? İkisi için de burasıdır. O zaman ortak çözüm kümesinde aldığımızda da soruyu bitiririz artık. Çözüm kümesi eşittir. Eksi üçü alabiliyor muyum? Alıyorum. Eksi üç kapalı aralık. iki nasıl aralık olacaktır? Açık aralık çünkü paydayı sıfırlıyor. Seçeneklere baktın. Of, D ile C arasında gidip geliyordum ki doğru cevap C seçeneğidir. Yalnız adeta bir sazan sorusu. Özellikle beş kökünü kaçıranlar var mı? Ben neredeyse kaçırıyordum. Hani cevap anahtarında kendim boş kümeyi koysam kendimi sazanlıyordum ya. Gerçekten enteresan bir durum yakalıyorduk neredeyse. Bu da harfli ifadelerle ilgili biz seninle buraya kadar birkaç soru çözdük aslında ama olabilecek hani zorlaştır hocam şu harfli ifadeler sorusunu desen karşına getirebileceğim en zor sorulardan biri bu olurdu herhalde harfli ifadelerle ilgili. Şimdi biz ne yapacağız? Harfli ifade falan varmış gibi düşünmeyeceğiz. Önce diyeceğiz ki ya ben bu denklemin köklerini bir bulayım bakayım. Mx eksi n'ye sıfır verirsem x'in cevabı buradan ne gelecektir? N bölü m gelecektir. X artı m'ye sıfır verirsem x'in cevabı ne gelecektir? Eksi m gelecektir hocam. N x eksi m'ye sıfır verirsem x'in cevabı ne gelecektir? M bölü n gelecektir. Bak elimde üç tane kök var. Ama kökleri bilmem bu sefer yerleştirmemi kolaylaştırmıyor. Çünkü bir de o köklerin nesini bilmem lazım. İşaretlerini ve aralarındaki büyüklük sıralamasını bilmem lazım. En azından şunu biliyorum. Elimde kaç tane kök var? üç tane kök var. Yerleştireceğim kökleri bakalım.
Şimdi bu negatif bir kök. Bu pozitif bir kök. Eksi m kesinlikle nedir? Pozitiftir. N bölü m negatiftir. M bölü n o da negatiftir. Ben bir kere en büyük kökü buldum hocam. Nedir o? Eksi m. En tepeye en başa yazarım onu. Şimdi kritik yere geldim. Bu eksi bir ile sıfır arasında bir m değerimiz var. Ben n değerini eksi bir ile sıfır arasında bir değere bölersem aslında o değeri arttırmış olurum. Yani nasıl oluyor? Mesela m, n değeri beştir. Ben buradan eksi bir bölü iki yazarım negatif değer. Aslında ben ne yapıyorum? beş çarpı eksi iki bölü bir diyorum. Eksi on gibi çok büyük bir değere gidiyorum. Ama m bölü n'de bu ifade daha da küçülebilir. O yüzden diyorum ki aa, sen beni oradan kandıramazsın. Bu ifade bundan daha küçük bir ifadedir. Yani n bölü m. Aslında buraya açıklamaya bile neredeyse gerek yok. Çünkü buradaki açıklama bildiğin T Y T matematiğe kaydık artık. Şimdi her biri birer köktür. İyi, güzel, hoş. Ve bu kökler nasıl köklerdir? Dahil köklerdir. Ama ben neyi unutuyordum hocam yine? Paydayı sıfır yapan değer nedir? M bölü N değeridir. M bölü N'de ne yapmam gerekiyor? Çift çizgi çekmem gerekiyor. Benim fx fonksiyonum burada. Hocam artı mı başlayacağım, eksi mi başlayacağım? M var, x var, n var. Bu nasıl değer? Eksi değer. Önü nasıl değer? Artı değer. Önü nasıl değer? Artı değer. Artı eksi, eksi başlayacağız. Eksiyle başlattım. Köke geldim, artı. Köke geldim, eksi. Köke geldim, tekrardan artı dedim. Ve soru benden sıfıra küçük ama eşit olduğu yerde istiyor. O zaman dedim ki benim değer aralığım şurası olmalıdır. Hatta buranın çözüm kümesinde yazarken yapmam gereken işlem n bölü m bir kere kapalı aralık. M bölü n açık aralık. Birleşim. Eksi m ile hangi aralığa bakacağım? Sıfıra giden. Ama eksi m nasıl olmalı tabii ki? O da kapalı aralık olmalı. Sıfır mı? Hocam iyi misin sen? Ne yapıyorsun dersen ben derim ki sana artı sonsuz yazalım. Gel öpüşüp barışalım. <coughs> Kendi tükrümde boğuluyordum ama <coughs> ne M, N bölü M'yi arıyorum. N bölü M, M bölü N. Birleşim eksi M, birleşim sonsuz, doğru cevap E seçeneğidir dedim. Yine çok güzel bir soruyu geride bıraktım. Beşinci soruya adım adım yaklaşıyoruz ama hele dur bakalım bir de buna bakalım. Bu çok enteresan bir soru. Hani ben sana son dersimizde on yedinci dersin konu anlatımında ne dedim? Ya dedim ki belli denklemleri hiç incelemeye bile gerek yok. Mesela çift katlı köklerde incelemeye gerek var mı? Çünkü ben biliyorum ki bu ifade her daim pozitiftir. Kurtuluş yok. Bir sıfırdan küçük arıyoruz. İşareti değiştirebilir miyim? Mümkün değil. Sıfıra eşit çıktığı anlar var mı? Var hocam. Kimler onlar? Nerelerde sıfıra eşit çıkıyordu? Ne yapıyorduk? Sadece onu bulmamız yeterli oluyordu bizim için. Denklemin köklerine gittim. X'e x dörde bir. X'ine de x... Yok yok yok. Buna artı verelim, buna eksi verelim oldu. X eşittir eksi dört ve x eşittir bu denklemi ne yapıyor? Sıfıra eşitlediği noktalar. Güzel. Yola devam. Hocam burası nedir? Mutlak değerli. Her daim sıfırdan büyük eşittir, beni ilgilendirmez. Ama x eşittir biri yazamazsın. Sebep paydada. Paydadaki o biri yazarsan eğer payda sıfır oluyor, almayacaksın. Burası bizi ilgilendirme, ilgilendirmez. İşareti değiştirme yetisi yok. X'e ne verirsen ver beni ilgilendirmiyor. Şimdi ben şunu anlıyorum. Hocam bu da pozitif. E bu da pozitif.
E bu da pozitif ya da sıfır. Demek ki negatif yapabilecek hiçbir şey yok. Ve elimde denklem de yok. Elimde denklem yok ve ben şöyle bir şey buldum arkadaşım. Her yerde bu arkadaş pozitif. Sadece nerede sıfıra eşit? X eşittir eksi dörtte, x eşittir birde. Fakat x eşittir birde sıfır olduğu noktayı alamazsın diyorum. Bunu kapat. Bunu kapat. Onu alırsan payda sıfır olur. Tek bir yerde cevabı sıfır çıkıyor. Başka da hiçbir yerde cevabı sıfır çıkmıyor. Negatif zaten çıkmıyor, pozitif çıkıyor. Kaç farklı tam sayı değeri var? Bir tane. O da hangisi? Eksi. Çok farklı bir soru bu ya. Bu gerçekten hani böyle bu soruların şahı demeyelim de gıcığı, en gıcığı olsa olsa bu olurdu. Hani bilmiyorum senin yorumun ne burada? Bence en gıcıklardan biriydi bu soru ama gerçekten öğretici bir soru. Geldim dördüncü soruma. Fonksiyonun tanım kümesi gerçel sayılardadır. Buna göre m'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı nedir diye sorduk. Şimdi sen köklü bir ifadede önce tanım kümesi nasıl bulunuyor biliyor musun? Hatırlıyor musun? Hemen gel bunu seninle birlikte bir görelim bakalım. Kök içerisinde bir ifademiz var. İçeride diyelim ki a ifadesi olsun. Bu a ifadesinin ya da bu köklü ifadenin tanımlanabilmesi için o a ifadesi sıfır olabilir ya da sıfırdan büyük olabilir ki köklü ifadelerin tanımında bu yatıyor. O zaman gel. Buradaki ifadenin tanım kümesi bütün gerçel sayılarsa x yerine ne verirsen ver sağlıyorsa. Demek ki bu ifade kesinlikle neymiş hocam? X kare yazıyorum artı m eksi üç çarpı x artı m eksi üç ifadesi hocam ne yaparsan yap her yerde sıfıra eşit de olabilir. Ama sıfırdan büyük olduğu kesin aynı zamanda. Peki ben şimdi hemen düşünüyorum. Bir parabol denklemi bu. Sıfırdan büyük ya da sıfıra eşit. Yani sıfırdan büyükse ve eşitse ya bizim x eksenine teğettir ki x eksenine teğetse deltası hakkında yorum yapıyorum sıfırdır. Ya da x ekseninin üstündedir ki deltası kesinlikle sıfırdan küçüktür. Olabilecek iki tane durum var. İşte o en kritik nokta. Şunu söylemeni bekliyorum artık senden. Hocam bu ifadenin deltası sıfırdan küçük ya da eşittir. Eşittir kısmı unutulursa o tam sayı değerlerinde kesinlikle bir yanlışlık yapılır. Şimdi biz madem bu değeri bulduk artık delta nasıl bulunur? B kare. Yani m eksi üçün karesi eksi dört a c if. O da mı eksi üçmüş? A o da eksi üçmüş. M eksi üç küçük eşit sıfır yazıyorum. Düzenleyelim gelelim. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi eksi dördü dağıtarak geliyorum. Eksi dört m artı üç kere dörtten on iki küçük eşit sıfır oldu mu oldu. Tekrar düzenliyorum. Bak m karemi yazdım. Bak bu iki arkadaştan ne geldi dedim. Eksi on m geldi dedim. Şu iki arkadaşı topladım ne geldi? yirmi bir geldi. Nedir bu arkadaş? Sıfırdan küçüktür. Hocam bizim elimizde bir tane çarpanlara ayrılmayı bekleyen eşitsizlik var. E biz bu eşitsizlikleri çözmeyi öğrendik zaten. üçe yedi, üç kere yedi yirmi bir. X'ine de eksi verirsem oluyor. X eşittir üç benim denklemimin köküdür ya da x eşittir yedi benim diğer denklemimin köküdür. Bakıyorum buraya sığar mı diye. Sığar ama ben bayağı uzaktan çözmüşüm bu soruyu. Biraz daha yaklaşalım bakalım dedim.
Şöyle gelebildim. Güzel geldik. Peki şimdi devam ettim. Dedik ki bir tabloya ihtiyacımız var. Tabloda da iki tane kökümüz olacak. Bu köklerden biri üçtür. Diğeri yedidir. Eşitlik var mı? Var. İkisi de kök mü? Kök. Payda mayda var mı? Payda mayda yok etrafta. Biz ona fx diyelim. F M diyelim hatta, değil mi? Ne de olsa m'li bir denklem. F M fonksiyonunun denklemi diyelim. M'nin önündeki, M karenin önündeki katsayı ne artı? Köke geldim eksi, köke geldim artı. Peki ben ne arıyorum hocam? Ben küçük eşit sıfır arıyorum. Küçük eşit sıfır dediğim aralık burası. Peki M'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamını arıyorsun. M'nin alabileceği tam sayı değerleri üç ile yedi aralığındaki kapalı aralık olmalı. Ve ben diyorum ki üç artı dört artı beş artı altı artı yedi. Ey Gauss! Gauss'u çağırıyorum hemen. yedi üç daha on, altı dört daha on, yirmi yaptı. Bir beşlik de buradadır. yirmi beştir doğru cevap. Vurdum cevabı D seçeneğine. Gerçekten güzel bir soruyu geride bıraktım ama daha güzeli var. Çünkü neredesin? Gel buraya. Kitaptaki sorumuz. Evet, altmış beş günde A Y T matematik Ö S Y M sorar testinden bir soruydu diye hatırlıyorum bu soruyu. Ey güzel arkadaşım, A, B, C, D gerçel sayılar olmak üzere. Efsane bir soruya. Bir tane denklem var burada. Bir denklem daha var. Ve bu denklemin eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi budur dedim sana. Fakat arkadaş diyelim ki hani bu birinci denklem olsun, bu ikinci denklem olsun. Hangisi birinci denklem, hangisi ikinci denklem? Hiçbir sır vermedim. Hani bu ikinci denklemin satırı mı, burası birinci denklemin satırı mı ya da tam tersi mi? Hiçbir fikrim yok. Peki yola devam. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini bulmak için aşağıdaki tablo yapılıyor. Tabloya göre çözüm kümesi eksi beş eksi iki aralığıyla dört sekiz aralığı çıkıyor ki mantıken öyle. Öyle çıkması lazım. Ortak çözümü alıyorsun. Doğru. A artı B artı C artı D toplamı kaçtır diye bana soruyor. Ey güzel arkadaş, bulalım ama. Şimdi hocam bunlardan hangisi bir? Yani bu bir mi iki mi karar vereceğim. Bunu mu bunu mu işaretleyeceğim burada? Biraz da mantıklı düşüneceğim. Diyorum ki ya birinci denk, yani bu denklemin kökleri neler? iki ve dört. Yani eksi iki ve dört. Şimdi biz eksi iki ve dörde ulaşmaya çalışacağız. Düşünüyorum mantıken ne olabilir? Hani doğru tercihi yapmaya çalışıyorum. x bir çarpı x iki nedir arkadaşım? Kökler çarpımı C bölü A'dır. C bölü A. Ya bir dakika diyorum. Eğer denklemin kökleri bunlar olsaydı iki kere dörtten sekiz eksi sekiz. Eksi sekiz A'dan cevap on altı ise A'nın cevabı ne gelir? Eksi iki gelir hocam. Süper. A'yı diyelim ki eksi iki bulduğumuzu varsaysak desek, desek ki bu birinci denklemin olsun, bu ikinci denklemin olsun. Gerçekten de belki de doğru tercih edip etmediğimizi düşünüyoruz. Yani çok mantıklı geldi ifadeler buraya kadar. Dedim ki A değeri nasıl eksi değer? Eksiyle başlayacak demek ki. Köke geldi artı, köke geldi eksi eksi. Gerçekten de sıfırdan küçük olduğu, eşit olduğu aralığı aldı. Çok doğru. Doğru yerleri işaretlemiş.
Acaba bu tesadüf olabilir mi? E diyelim de, de, olabilir. O zaman diğerini de deneyelim. beşe sekiz. Eksi beşe sekiz. O zaman diyorum ki bu denklem için de ben kökler toplamını, pardon kökler çarpımına bakacağım. C bölü A. yüz yirmi bölü C'nin cevabının ne çıkmasını bekliyorum? Eksi beş ile sekizin çarpımından eksi kırk çıkmasını bekliyorum. C'nin cevabı buradan üç kere dört on ikidir. Eksi üç gelecektir değil mi? C'ye gittim eksi üç yazdım. Dedim ki bunun da önü eksi. O zaman eksi geldi. Köke geldi artı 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 eksi. Gerçekten sıfırdan büyük olduğu yeri işaretlemişmiş. Demek ki her şeyi ben doğru yapmışım. Buraya kadar harika getirmişim. Doğru tercihlerde bulunmuşum. Artık D'yi bulabilirim. D'yi nasıl bulacağım? E kökler toplamından. B'yi nasıl bulacağım? O da kökler toplamından. Şimdi x bir artı x iki. Aman yarabbi ne oldu? Aman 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 abi pardon pardon. Şunu bir sıfırladım pardon pardon. Pardon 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 çok özür çok özür. O ses sana da geldi mi bilmiyorum ama bana geldi. Bir yandan da pomodoro yapıyorum çünkü. Onunla alakalı bir durum var. Kusura bakma güzel arkadaşım. Yani bu kadar güzel soru da hocam ya. Yani şunu, şunu yaşamayaydık iyiydi diyorsun da tamam. Hemen düzelttim. Ey güzel arkadaşım. Dedim ki kökler toplamından gidelim. Birinci kökümüz ne? Eksi iki. Diğer kökümüz ne? dört. Eksi iki artı dördün cevabı ne? iki. Cevap neye eşit? Eksi b bölü a. Eksi b bölü a. A kaç? Eksi iki hocam. Eksiler birbirini götürdü. İçler dışlar yaptım. B'nin cevabı ne geldi? dört geldi. Attım cebe dursun. Geldim diğer x bir, x iki denklem köklerini toplamaya. Yani onu da şuradan yapacağım. Eksi d bölü c'den yapacağım ama ben önce kökleri bir bulayım. Kökler ne? Eksi beşe sekiz. Eksi beş ile sekizi toplarsan ne yapar? üç yapar. O da neye eşittir? Eksi parantez, eksiyi koydum önüne. Eksi b bölü ki bizim burada d bölü c, yani orada da nedir? Eksi üçtür. Eksiler birbirini götürdü. İçler dışlar yaptım. D'nin cevabı ne geldi? dokuz geldi. Ben her şeyi buldum. A belli. A eksi iki. B belli dört. C belli eksi üç. D belli dokuz dedim. Hemen işlemleri yapıyorum. Buradan iki geldi. Buradan altı geldi. altı iki daha sekizdir dedim. Baktım seçeneklere. Vurdum cevabı B seçeneğine. Gerçekten lezzetliydi. Hani bir terslik olsaydı sen buna iki buna bir deseydin baya baya uğraştıracaktı seni. İşlemsel olarak da baya yoracaktı. Hatta kitabımızın video çözümlerinde Mihriban hocamı aç bak. Sana bu ikiye bir yapsaydın, yani öyle bir yanlışlıkla başlasaydın neden onun olmayacağını dahi açıklayan video çözümünde muhakkak aç izle derim. Çünkü sana çok şey katacak. Şimdi hazırsan on yedinci gün bitti dedik. on yedinci günü zaten konu anlatımında burayı işaretlemiştik. Gün gün ilerlemeye, beynimizi kandırmaya demeyelim ama gözleri şenlendirmeye devam ediyoruz. Çünkü kampımızın on yedinci günündeki soru avcısı da bitti. Sen varsa eksiklerini tamamlıyorsun. iki günlük boşluğumuz var. Cumartesi pazar dinlenmek yok. Tamam pazar günü dinlen ama cumartesi, pazar, cumartesi günü eksikleri tamamlıyoruz. on sekizinci günde eşitsizlikler dörtte eşitsizliğin son dersiyle artık on dokuzuncu gün deneme avcısı geliyor ki on sekizinci günde deneme avcısı ile ilgili çok ayrıntılı konuşacağız seninle. Ama ne yapacağız? Bir sonraki derste. Sen bunu, bunları gördün mü ya? Ben bunları işaretledim. Yakaladın değil mi onları ben? Bir an acaba şeyi geçmemiş olabilir miyim ya? Yanlış yere bakıp konuşmuş olabilir.
Neyse o ihtimali de düşüneyim ama bir sonraki derste görüşelim o zaman. Ne diyelim? on sekizinci günde görüşene kadar eşitsizliklerle ilgili verdiğim altmış beş günde A Y T Matematik kitabındaki on yedinci gün ödevlerinin hepsi bitiyor. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoş kal, hoşça kal be güzel arkadaşım.